C E.
Ay ay ay. Ay.
Ne yapıyorsun burada bacaksız?
Anılarımı yazmaya karar verdim. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Gelmez tabii.
Nedenmiş o?
Çünkü çok sıkıcı ve çok tek düze bir yaşantım vardı ondan.
Hı?
Oysa ben anılarımı yazsam seksen günde devre alem kadar satar. İnan bana.
Ama sen sürekli dünyaya gidip gelebiliyorsun. Orası çok renkli, harika bir yer. Oysa burada her şey aynı.
Bak, sana bir akıl vereyim Gorfo.
Hı.
Sen benim anılarımı yaz. İnan bana en çok okunanlar listesinde ilk üçe girersin. Ah.
Aa, işte bu harika bir fikir. Hadi Şoker, bana en ilginç anını anlat.
Ah. Of, hepsi birbirinden ilginç.
Biliyorum.
Hangisini anlatsam acaba? Ah. Ah. Aklıma geldi.
Aa.
Bundan yıllar yıllar önce ben daha dünyada bir oyuncakken.
He. Demek o kadar eski bir anını anlatacaksın ha Şoker. Bak şimdi çok heyecanlandım.
Ah. Of, sözümü kesme Gorfo.
Hmm.
Zaten geçmiş zamanı hatırlamaya çalışıyorum.
Hı hı. Tamam tamam.
Biliyorsun, dünyadaki sahibim son derece güçlü ve karizmatik biriydi.
He.
Tabii bana da son derece düşkündü.
Ee?
Bir gün kendisini İngiltere kraliçesi ziyarete geldi.
Gerçekten mi?
Kadıncağız beni onun odasında görünce karizmama dayanamadı tabii. Ve sahibimden kibarca beni istedi.
Gerçekten.
Sahibim buna şiddetle karşı çıktı.
Vay canına.
Zavallı kadın o kadar üzüldü ki ziyaretini yarıda kesti ve geri döndü.
İnanamıyorum.
Bu iki ülke arasında öyle büyük bir krize neden oldu ki az daha savaş çıkıyordu Gorfo, inanabiliyor musun?
Şoker, sen oyuncakken de inanılmaz ve dayanılmaz biriymişsin.
Ne sandın? Akıllı. Tabii ki öyleyim.
Harika. Hmm. Merhaba. Piero, bana bir anını anlatır mısın?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Oyuncaklar ülkesindeki herkesten bir anısını anlatmasını istiyorum. E, sonra bunu kitap haline getireceğim.
Oyuncaklar ülkesine geldiğim ilk günü benim için en önemli gündü.
Hay canına.
Kulina o gün bana şöyle demişti.
Ee?
Oyuncak olarak dünyada geçirdiğin yirmi beş yıl boyunca yüzün hiç gülmedi.
Hmm.
Gözünde hep bu damla, yüzünde hep hüzün oldu. Ama artık istediğin kadar gülebilirsin. İşte o anda dünyalar benim oldu.
Ay çok güzel.
Sonra gülmeye başladı. Bu benim ilk gülüşümdü. O yüzden o anı hiç unutmayacağım Gorfo.
Bu çok tutacak bir anı.
Ay Hakan'ın durumuna içim acıdı gerçekten. Ama ne yapalım? Simge ile evlenirse neler olacağını kendi merak ediyordu. Zavallı Nana da bu yaşadıklarını gerçek zannediyor. Ama şu an için yapabileceğim hiçbir şey yok.
Oyun parkına gidiyoruz. Sen de gelmek ister misin Nana?
Hayır canım istemiyor.
Hadi ama bak biz de çok üzülüyoruz.
Lütfen siz eğlenmenize bakın. Benim canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Dünyadan geldiğinden beri Nana'nın yüzü hiç gülmüyor.
Kolay mı? Dileği gerçekleşmedi ve insan olamadı.
Duyduğuma göre bir insana aşık olmuş. O yüzden bu kadar mutsuzmuş.
ZAVALLI Nana. Onun için öyle üzülüyorum ki.
Gerçekten uğurlu geldin Nana.
İyi geceler.
Nana.
Efendim?
Eh, merhaba Nana.
Getirdin mi?
Evet, Şoker'in ta o zaman yaptığı iksir. Bu yaptığımız hiç hoş değil Nana.
Biliyorum ama ne yapayım?
Bunu içip dünyaya gittiğinde eğer Şoker'i görürsen söyle ona çok kızgınım. Senin yerine o insan oldu ve beni unuttu. Hani bana çizgi film işi ayarlayacaktı.
Tamam söylerim.
Dünyaya gitmek bence sana hiç iyi gelmiyor Nana. Daha çok üzülüyorsun. Ama yine de sen bilirsin tabii.
Gitmeden duramıyorum biliyorsun. Şimdi bunu içecek uygun bir yer bulmalıyım.
ZAVALLI Nana. Belki de dünya o kadar güzel bir yer değildir.
Ah, ne yapıyorsun Nanacığım?
Hiç. Dolaşıyordum.
Yalnız başına mı?
Şey...
Beni kızdıracak bir şey yapmıyorsun değil mi Nana?
Yo.
Bak Nanacığım, seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Sana kızmam mümkün değil. Ama insan olmayı başaramadın. Kendi isteğinle buraya döndün. Yoksa dünyada bir bez bebek olarak kalacaktın.
Biliyorum. Ama Hakan beni istemedi.
Ah, kalbim öyle kırılmıştı ki.
Dünyada yaşadıklarını unutup bunun üzerine bir sünger çekmelisin nanacığım. Yoksa sonsuza dek mutsuz olursun.
Haklısın Yüce Kulina.
Hadi arkadaşlarının yanına git ve eski günlerdeki gibi eğlenmene bak. Olur mu?
Canım hiç oyun oynamak istemiyor. Kütüphaneye gidebilir miyim? Biraz kitap okumak istiyorum.
Peki nanacığım, git bakalım. Şaşkın şey, sanki beni kandırdığını bilmiyorum. Ah bakalım bu oyunun sonu nereye varacak? Ay çok heyecanlı. Ay bayılırım böyle şeylere.